Şu el pozisyonunu bana bir anlatacaksın. Metin Şentürk bile penaltı verdi o pozisyona. Umarım yanlış anlamaz, gönül koymaz ama Metin Şentürk bile penaltı der o pozisyona. Onur Özütoprak, Mehmet Türkmen bu penaltıyı göremedi. Nasıl olduysa göremediler. Hakemler de insan. Onlar da hata yapar. Bunların üzerinden ajitasyon yapıyorsunuz. Ya bunu söyleyen senin teknik direktörün değil mi ya? Yıllar önce Fatih Terim de söyledi. Okan Buruk değil mi? Biz Türk hakemlerine güveniyoruz. Güven ortamı sağlayalım. Hakemlerin üzerine bu kadar gitmeyelim. İtidalli olalım. Değil mi bunu söyleyen? Yabancı hakem diye bir tarafımızı yırtıyoruz burada yıllardır. Vincic gelmesin diye Acun'un kankası yaptınız. Değil Fenerbahçe ile Türkiye ile alakası olmayan Vincic'i onun kankası bunun kankası, adam geldi burada maç yönetti. Buz gibi golü vermedi. Yalan mı? Ya buna yalan diyene artık böyle görüntüleri de aşağıya koyacağım. Gözüne soka soka anlatırım artık. Artık gözüne soka soka anlatırım. El işte bariz el, dümdüz el. Ya madem bu el değil, madem bu doğal konum, derbide bizim golümüz niye iptal edildi kardeşim? Hava topuna çıktı, eller de böyle. Ne yapacak elini? Akıllara Erdal Vahit'in meşhur tweet'i gelir.